Hayata veda edin. Ne, ne oluyor?
Dark Titan.
Sen ne istiyorsun?
Eğer bunu yaparsan sana zorbalık yapan herkesten daha iyi olamazsın.
Öfkeni ebeveynlerin ölümlerinin gerçek sorunlarından çıkart.
Hatırla. Skibidilerin seni almadan önceki zamanı hatırla. Ailen seni seviyordu. Sen iyi bir çocuktun. Bu savaş hepimizden çok şey aldı ve başına gelenler çok üzücü. Daha fazla kan dökülmesine gerek yok. Kan dökülmesi ailenin isteyeceği en son şeydir. Ve ailenin ölümünden asıl sorumlu olan kim? Onun farkına var artık.
Belki de haklısındır.
Titan Radyoman.
Ne? Hayır, ders aldığını sanmıştım.
O Titan bunu hak etti. O annemi öldürdü. Bunun için ölmek zorundaydı. Ve şimdi ben Titanların geri kalanını yok edeceğim. Ve ondan başlayacağım.
Beni mi arıyorsun?
Ya bununla biteceğini mi sanıyorsun? Tekrar görüşeceğiz.
Teşekkür ederim ikinize de.